Gençler selam, nasılsınız? Beni sorarsanız ben biraz daha iyiyim. DNA genetik kodda biraz sesim kısıktı şu anki durumda ama yani şu anki durumuna göre ama artık daha iyiyim. Basamak basamak gidiyoruz. Önemli noktalarla kalıtım. Şimdi şunu unutmayın sevgili gençler. Bunları böyle hani hocam sıfırdan, aslında sıfırdan konu dinliyor gibi de düşünebilirsiniz. Ama buradaki amacımız şu. Konuyu dinlediniz ve anlamadığınızı düşünüyorsunuz. İşte zor geldi, nereye çalışacağınızı, nereye dikkat edeceğinizi bilemiyorsunuz ya bazen. Bunlar onun için soru çözdüren kısımlara kalıtımla devam ediyoruz. Şimdi öncelikle buradaki sözlük kavramı bizim için çok önemli. Kavramlar çok karışır. Soruda kavram açıklamaları her zaman olmayabilir. İstersen şey yap sevgili arkadaşım. Bunu ekran görüntüsü alabilirsin. Alel gen bir anneden bir babadan gelen aynı özellik için özelleşmiş gen çiftidir. Baskın gen, dominant gen de denir. Bunu hani çocuklar duymasında Haluk, bilmiyorum yaşınız <laughs> tutuyor mu, hatırlıyor musunuz ama Haluk orada bir tane gönül karakterine şey diyordu mesela. Dominant teyze. Neden? Sürekli baskını, sürekli kendi sözünü geçirmeye çalışıyordu ya. Onun için söylüyordu. Her durumda etkisini gösterir ve büyük harfle ifade edilir. Burada şuradan kalemimizi tekrar alalım. Şimdi cancağızım ister A de, ister B de, ister X de. Baskın gen için dikkat etmen gereken tek şey büyük harf kullanman. Çekinik resesif gende sadece saf durumda etkisini gösteren gen olacak. Küçük harfle gösterileceği için hani ops şunları küçük a küçük a ya da küçük b küçük b varsayalım. Şu küçük a küçük a sileyim de gözler kanamasın orada durduk yere. Küçük b küçük b ya da işte deneyelim mi bir daha? Küçük a küçük a. Tabletimi kurayım bir dahakine. Unutturmayın. <laughs> Küçük a küçük a küçük b küçük b. Sadece saf durumda etkisini gösterir. Çekinik genler unutmayacağız. Geçen seneden karışımlardan böyle sana bazen homojen karışımı ifade edebiliyor, çağrıştırabiliyor. Saf homozigot tek çeşit gen içerir. Ya büyük A büyük A ya büyük A, şey özür dilerim, ya da küçük a küçük a olacak. Ya da işte ne kullanacaksa büyük B, büyük B, ne bileyim büyük X, büyük X gibi.
Dikkat etmen gereken tek çeşit olacak. Ya da küçük k, küçük k. Hani illa hocam saf olması demek sadece baskın olması demek mi? Hayır, değil gençler. Melez heterozigot demek biri büyük, biri küçük olacak melezde. Tamam mı? Buraya dikkat edeceğiz. Fenotip dış görünüş, genotip daha çok iç görünüş gibi de düşün. <laughs> İç görünüş neyse. Harfsel gösterimler genotiptir. Tamam mı bebekler? Şimdi şöyle kodla fen gen. Mantıken genle olan genetik yapı. Fen de şeyi düşün. Hani fizik, kimya, biyoloji olarak ayrılıyor ya bizim alt başlıklara. Fiziksel görünüşü fenotipidir. Sarışın, işte ne bileyim kıvırcık saçlı, uzun boylu. Bunlar hep fenotip özelliğidir. Devam edelim. Şimdi geldik bizim krala. Gregor Mendel. <clears throat> Biraz size hikayesinden anlatayım. Bahsetmek isterim. Gregor Mendel gençler aslında bir rahip ve kafayı takıyor. Diğer birçok bilim insanı gibi. Ya tamam hani çocuklar işte bir sonraki nesiller meydana geliyor ama ne erkek çocuklar tamamen babaya ne de işte dişi çocuklar yani kız çocuklar tamamen anneye benziyor. İkisine de benzemeyebiliyor ya da ikisinden de işte benzer özellikler alabiliyor. Bunun sebebi ne olabilir diye düşünmeye başlıyor. Önce farelerle bir çalışma yapıyor. Sonra benim küçük tatlı arılarım dediği, hatta bu kraliçe arı, işçi arı kavramını da kendisi sunmuştur. Gregor Mendel'in. Olasılık hesabı da kullandığı için kalıtımın babası olarak anılıyor sevgili arkadaşlarım. Şuna dikkat et. Hocam başka bilim insanı yok mu? Var. Çalışma yapan var. Ama kalıtımın babası olarak ifade etmemizin sebebi şu. Adam olasılık hesaplarını kullanıyor. O yüzden kalıtımın babası olarak anılıyor. Peki sana şunu soracak. Neden bezelye? Sen de diyeceksin ki türetici çeşitliliği fazla. Kısa zamanda çok ürün verir. Çalışma maliyetleri daha uygun. Dış tozlaşmaya kapalı gibi en çok sorulacağı şeylerden biridir bu. Bir de şunu unutma, sonuçlar şansa bağlı olarak değişir. Yani bir ailenin atıyorum 4 tane kız çocuğu varsa 5. çocuğun kız olma ihtimali yine %50'dir. Hiçbir zaman Bu ihtimaller değişmez. Geldik çaprazlamaya. Bunu size ayrıca bir video olarak hazırlayacağım. Çaprazlama pratikleri şeklinde. Ama düz mantık şöyle düşünün bak. Şu küçük a'yı tuttum. Hani şu matematik soruları olur ya, 2 parantez açar x artı 1 der. Sen onu parantezden nasıl çıkartırsın? 2x artı 2 olarak, değil mi? Bil, hani ne yapıyorsun aslında? Dağıtıyorsun ya. Burada da dağıtacağız. Önce büyük A'yı tuttum. Büyük A, küçük A eşlendi. Büyük A, küçük A. Melez genotip. Tuttum, getirdim. Büyük A, küçük A, melez. Tuttum, tuttum. Küçük A, tuttum, tuttum. Küçük A, küçük A. Şimdi gençler şurası %50 melez baskın. Burası %50 saf çekinik. Baskın özellikler her daim büyük harfle gösteriliyordu ya. Mesela bakın hani şunu düşünebilirsiniz. Sarı tohumlu heterozigotu veya işte homozigot kavramlarını vermedi soruda. Sana dedi ki sarı tohumlu bezelye ile yeşil tohumlu bezelyeyi çaprazladığımda sarının yanında yeşil tohumlu bezelyeler oluştuğunu da görüyorum. Sen diyeceksin ki aha, demek ki baskın olan sarı tohumlu bezelye melez. Neden? Eğer bu saf baskın olsaydı, yani büyük A büyük A olsaydı hiçbir şekilde şu iki eşleşmeden küçük a küçük a çıkmayacağı için hiçbir zaman yeşil tohumlu bezelye elde edilemezdi. Veya şu Punnett karesi yöntemini kullanabilirsiniz. Hani tık tık buraya yaz, tık tık buraya yaz gibi. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bununla ilgili alıştırmaları ayrıca yapacağız. Ya burası da önemli. Yani <laughs> ben böyle o da önemli, bu da önemli, şu da önemli ama gerçekten önemli gençler. Yine istersen ekran görüntüsü alabilirsin. Mesela saç şekli bakımından insanlarda özellikler verilmiş. Mesela büyük K büyük K ise anneden büyük K geldi, babadan büyük K geldi. Çocuk ne olacak? Saf kıvırcık. Büyük K küçük K geldi, melez kıvırcık. Küçük K küçük K geldi, saf çekinik ve düz. Yani mesela şunu söyleyebileceğiz. Kıvırcık saçlı anne babanın düz saçlı çocuğu olabilir. Bu kadar. Mesela nasıl olabilir? Anne büyük A küçük A'dır. Baba da büyük A küçük A'dır. Şu iki genotip, özür dilerim gen bir araya gelerek küçük a küçük a oluşturacak ya. Demek ki kıvırcık saçlı iki bireyin düz saçlı çocuğu olabiliyormuş. %25 ihtimal. Gençler bunu alıştırmalarda devam edelim. Biraz konuları oturtalım. Alıştırmalar videosunda ayrıca bol bol çaprazlama yapalım.
Cinsiyet kalıtımı. Şimdi sen geçen sene hep ne öğrendin? İnsanlarda, sağlıklı bireylerde 46'şer kromozom var. 2N. Mayoz bölünmede kromozom sayısı yarıya indiği için hatta buna nesiller boyu kromozom sayısının da sabit kalmasını sağlar demiştik. Bunun 44'ü vücut, 2 tanesi üreme hücresi. 44 tanesi vücut, 2 tanesi üreme. Yine 44 tanesi vücut, 2 tanesi üreme. Burada dişi bireyden, yani anneden, insanlar için konuşuyoruz. 22 artı X gelmekten başka şansı yok. Ama baba cinsiyeti belirleyen kromozoma sahip bireyimiz. Eğer 22 artı X'i taşıyan sperm hücresiyle yumurta denk gelirse çocuğumuz kız. Eğer 22 artı Y'yi taşıyanla 22X bir araya gelirse erkek. Demek ki bir gebelikte çocuğun kız ya da erkek olma ihtimali her zaman ne? 1 bölü 2, yani %50. Gençler bak buna dikkat edin. Tamam mı? Bazen böyle tuhaf tuhaf oranlar veya çok <laughs> enteresan sorular sorabiliyorlar. Dikkat edin. Kan grubu kalıtımı biraz böyle ekstra olsun istedim. 0 çekinik kan grubumuzdur. Hani küçük harf etkisi gibi düşünün. Neden öğretmenim? Fenotip A, genotip A, A'da olabilir. A0'da bak 0 olmasına rağmen A sayılıyorsa, B 0 olmasına rağmen B sayılıyorsa 0 burada bizim için ne? Çekinik. Burası da önemli. İnsanlarda kalıtsal olan bazı özelliklerden kıvırcık saç baskın, kalın dudak, uzun kirpik, koyu renk göz, ayrı kulak memesi, koyu renk saç ve bunların tam tersi. Şimdi kulaklarını bir <laughs> kontrol et. Kulak memen eğer ayrıksa sevgili arkadaşım baskınsın. Yapışıksa çekiniksin. Dil yuvarlama özelliği mesela. Sizce baskın mı çekinik mi? Bir düşünün. Dil yuvarlayabilenler. Bir de herkes deniyor değil mi şu an? <laughs> Mesela ben dil yuvarlayamıyorum. Dil yuvarlayabilmek baskın, dil yuvarlayamamak çekiniktir sevgili arkadaşlarım. Kalıtsal hastalıkları yine ekstra vereceğim. Akraba evliliği ve kalıtsal hastalıkları ayrı vereceğim gençler. Yani bu biraz daha böyle aynen sonraki videoda gelecek dedik ama burada biraz şunu görün istiyorum. Kalıtımca konuşmayı bileceğiz.
Ne demek bu? Şimdi ben sana bu kavramları vermedim diyelim. Bunlardan bahsetmedim. Çaprazlamanın mantığından bahsetmedim. Veya işte hangi durumda saf baskın, hangi durumda melez baskın oluyor? Bir çocuğun kız veya erkek olma ihtimali yüzde kaç? Yani böyle biraz temelini sağlam atmazsak üstüne koyacağımız yeni bilgiler sıkıntı oluyor. Şimdi bu birinci videomuzdu. Kalıtımla ilgili. Kalıtımı birazcık 2 ya da 3 parta bölebilirim. Çünkü genellikle öğrencilerimizin ilk başta zorlandıkları bir konudur. Birinci part bu kadar. Bakın tekrar söylüyorum. Çok az bir zamanda püf noktaları gördük. Özellikle çaprazlama çalışmalarında ikinci ve üçüncü videoda değinmemi istediğin, hocam ya ben şunları hiç yapamıyorum, hiç anlamıyorum ya dediğin şeyleri yoruma yazarsan sevgili arkadaşım, ben 2 ve 3. videoya hemen onları eklerim. Dediğim gibi bu sadece bir başlangıçtı. Görüşürüz o zaman. İyi çalışmalar.